Karlar Kraliçesi'nin Pamuk Kedisi. Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda karlarla kaplı büyülü bir krallık varmış. Bu krallıkta göz kamaştıran buzdan bir sarayda Karlar Kraliçesi yaşarmış. Saray o kadar güzelmiş ki duvarları elmas gibi parıldar, çatısından sarkan buz sarkıtları gökyüzündeki yıldızlar gibi ışıldarmış. Karlar Kraliçesi'nin en sevdiği dostu, bembeyaz, yumuşacık tüylere sahip Pamuk adında bir kediymiş. Pamuk, dünyadaki en güzel ve en akıllı kedilerden biriymiş. Yumuşacık tüyleriyle kar taneleri gibi hafif hareket eder, gözleri ay ışığı gibi parıldarmış. Ama Pamuk'un en özel yeteneği yüreğinde sevgi taşımasıymış. Ne zaman biri üzülse Pamuk ona sokulur, başını sürter ve içini ısıtan bir mırıltıyla onu mutlu edermiş. Bir gün krallıkta büyük bir fırtına kopmuş. Karlar Kraliçesi fırtınanın nedenini öğrenmek için sihirli aynasına bakmış ve çok uzaklarda, küçük bir köyde bir çocuğun üzgün olduğunu görmüş. Minik kızın adı Elif'miş. Oyuncak bebeğini kaybettiği için çok üzülmüş ve ağlamış. O kadar çok üzülmüş ki bulutlar da onunla birlikte ağlamış, kar fırtınasına dönüşmüş. Karlar Kraliçesi hemen Pamuk'a dönmüş. Sevgili dostum, küçük Elif'in üzüntüsünü dindirmeliyiz. Yoksa bu fırtına durmayacak. Hadi ona yardım edelim. Pamuk usulca kraliçenin kollarına atlamış ve birlikte sihirli kızaklarına binmişler. Kuzey ışıkları gibi parlayan bir yolda hızla ilerleyerek Elif'in köyüne varmışlar. Elif pencerenin önünde oturmuş, kaybolan bebeğini düşünüyormuş. Pamuk usulca pencereye sıçrayarak içeri süzülmüş ve Elif'in kucağına atlamış. Küçük kız yumuşacık kediyi görünce şaşırmış ama hemen onu okşamaya başlamış. Pamuk mırıldadıkça Elif'in içi ısınmış, gözyaşları dinmiş. Tam o anda Pamuk'un kuyruğundan küçük bir kar tanesi süzülmüş ve yerde ışıldayarak Elif'in kaybolan bebeğine dönüşmüş. Küçük kız sevinçle bebeğine sarılmış. O an bulutlar dağılmış, fırtına dinmiş ve köy tekrar güneşin altındaki parıltılı karlara kavuşmuş. Karlar Kraliçesi gülümsemiş ve Pamuk'u kucağına alarak fısıldamış. Sen gerçekten bir mucizesin, sevgili dostum. Pamuk hafifçe mırıldayarak kuyruğunu sallamış ve gökyüzüne bir kar tanesi daha savurmuş. O andan sonra kim üzülse Pamuk yanına giderek sevgisiyle onun kalbini ısıtmış. Ve böylece Karlar Kraliçesi ve Pamuk dünyadaki her çocuğun kalbine bir parça mutluluk bırakmaya devam etmişler. Gökten üç kar tanesi düşmüş. Biri sana, biri bana, biri de sevgiyi paylaşanlara.